Abi bir bakabilir misiniz ya? Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Abi ben şimdi yedi buçuk liram var da benim şu anda. Akşam iftara aç açabileceğim bir yer var mı yedi buçuk liraya ya?
Babacığım, bu Hazreti Süleyman Caddesi'ndedir.
Yabancıyım da buraya. Hı hı.
Ben şu an bir taziyeye gidiyorum. Gel, muhtarın bürosu nerede? Direkt yanıma gel. Misafirim.
Rahatsızlık vermiş olmam mı abi?
Yok yok, olmazsın canım.
Gerçekten abi yedi buçuk liram var dedim, bir şeyler alayım.
Yok güzel kardeşim. Abin seni ağırlıyor her türlü. Sıkıntı yok. Ben sana telefonumu veriyorum, yaz.
Olur abi.
Gel benim misafirimsin. Tamam.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
sıfır beş otuz beş.
yirmi beş.
Ben Cevat Paşa Mahallesi'nin muhtarıyım. Beni ara iftara yakın. Ben taziyeye gidiyorum, geliyorum. Beni ara, biz görüşürüz.
Ama utandım abi ben ya.
Hiç utanma. Kardeşimizsin. Memleket neresi?
Çok teşekkür ederim. Konya abi.
Baş gözüsün. Hiç Konya'da bizim, Diyarbakır'da bizim.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hiç farkımız yok. Ama beni ara.
Çok teşekkür ederim abi.
Tamam.
Allah razı olsun.
Ben sen beni ara, ben şimdi numaranı kaydedeyim.
Tamam abi.
Tamam.
Teşekkürler. Sağ olun. Bir şey sorabilir miyim abi? Abi ben buraları çok iyi bilmiyorum da yabancıyım buralara. Şimdi abi oruçluyum da bende yedi buçuk lira para var.
Ha.
yedi buçuk lira böyle karnımı doyur, iftarda karnımı doyurabileceğim bir yer falan biliyor musunuz abi siz?
Gel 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 abi. Gel.
Ne, nereye abi?
Gel sana bir yemek ısmarlayak.
İftar saati değil abi. Daha var abi. Bir saat falan var.
Tamam. Nereden geldin sen?
Ben Konya'dan geliyorum abi. Evet. Abi bu çok olmaz mı?
Sana bir yemek.
Vallahi abi.
Ha, sana bir yemek.
Gerçekten. Bir, bir bakar mısın? Bir şey diyeceğim ama şey yapmayın abi.
Buyurun. Yok.
Abi biz aslında e, Diyarbakır halkının misafirperverliğini ve yardımseverliğini göstermeden buraya geldik. Bir sosyal deney çekiyorduk. Allah razı olsun, siz de hemen bu misafirperverliği gösterdiniz. Oruçlu olduğumu duyunca hemen davet ettiniz beni. Çok teşekkür ederiz abi. Şurada da kameramız vardı. Görebiliyor musunuz abi?
Yok vallahi göremiyorum kamerayı.
Şu e, sehpanın üstünde arkadaşlar çekiyor.
Ha, anladım.
<laughs> Allah razı olsun abi. Siz de hemen bu misafirperverliği gösterdiniz yani.
Ee, yok. Yok e, yani gel, gene gelin, fark etmez yani, hiç deney de olmazsa eyvallah.
Sizin gibi insanlar olduğu sürece sırtımız yere değmez inşallah.
Biz zaten e, bizim mahalle zaten hemen yakın olduğu için o yüzden taziyeye gitmezsen ben seni alıp şimdi götürecek.
Evet. Hı? Ne hissettiniz abi yedi buçuk lira falan olunca?
Ya e, hiç önemli değil, o yedi buçuğun hiçbir değeri yok ama önemli olan sizin neticede e, böyle bir ihtiyaç duymanız, bizim de o ihtiyacı gidermemiz, yoksa o para hiç mühim değil.
Evet. Allah sizden razı olsun.
Ha.
Ee, insanlara yedi buçuk liramızın olduğunu söyledik. Öğrenci olduğumuzu söyledik. Bu parayla nerede iftar yapabiliriz diye bir soru yönelttik. Tabii insanlar yedi buçuk lira paramızın olduğunu duyunca yani bu yedi buçuk liraya bir şey gelmez. Gelin ben sizi evimize davet edeyim. Gelin evimizde beraber iftar açalım. Ya da gelin size bir lokantada yemek ısmarlayayım tarzında birçok e, davet aldık. Yani bekliyorduk. Bu kadar misafirperverlik bekliyorduk ama bu kadar bek- e, misafirperverlik bekliyorduk ama bu kadarını da beklemiyorduk gerçi. Fazlası oldu, eksiği olmadı. Yani bazı abiler de örneğin diyordum ki abi yedi buçuk liram var, beni iftara davet eder misiniz? Adam kolumdan tutup beni zorla çekip götürüyordu. Hatta sosyal deney diyorduk abi. Sosyal deney çekiyoruz. Kameramız burada falan gösteriyordu. Diyorsun sosyal deney olsun yine gel diyordu. Yani yine kolumuzdan tutup zorla bizi evine iftara açmaya götürüyordu bizi. Ee, bu deneyi çekmemizdeki amaç Diyarbakır halkımızın ne kadar misafirperver ve ne kadar yardımsever olduğunu tüm Türkiye'ye tekrardan göstermekti. Burada şey de var.
E, Doğu Batı kardeşliği de var. Örneğin e, ben Diyarbakır'da veya Doğu'da bir şehirde sosyal deney yaptığımda Batı'dan geldiğimi söylüyorum, Konya'dan geldiğimi söylüyorum ya da Karadeniz'den, Ordu'dan geldiğimi söylüyorum. Ona göre tepki veriyorlar. Kardeşliğimiz de burada pekişiyor. Yani yabancı da olsa, buranın halkı da olsa her türlü yardım ettiğini görüyoruz.
Evet, o gün zaten e, bir yakınım, babamın dayısı oğlu vefat etmişti. Biraz aceleden çok fazla da hatta bir, biraz içim buruk da yani yanından ayrıldım. Çünkü o esnada istedim ki onu alıp geleyim. Yani bizim burada bir ciğercimiz var zaten saray kapısında. Çok da böyle meşhur bir ciğercimiz. Dedim gideriz orada hem beraber ciğer yeriz hem bir çorba falan birlikte iftarımızı açarız. O ondan dolayı ben o anda telefonumu dedim ona vereyim. Kendi kendisine bana çağrı atmamı yani atmasını istedim. Dedim ben kaydederim, dönüşte ararım onu. Neredesin, seni alayım birlikte gideriz diye. Bu videoların gerçekten yani insanların içini ısıtıyor. Hakikaten güzel yani sosyal deneyler. Yani keşke bunlar daha da böyle farklı farklı illerimizde, şehirlerimizde olsa da oradaki insanların o sıcaklığı, o e, samimiyeti, o çok önemlidir. Yani inanın e, ben sadece Diyarbakırlı olduğumdan dolayı demiyorum. Yani Diyarbakır insanı bu kadim şehirde bugün hangi kapıyı çalarsanız inanın yüzde doksanı kapısını size açar, sizin evinizdir der. Buyur birlikte zaten yiyelim der. Bu sadece bana mahsus olan bir şey değil. Ben inanıyorum ki yani birçok insan e, bu ilgiyi, bu alakayı, bu sıcaklığı gösterir. Çünkü o potansiyel bu şehirde, bu kadim şehirde var zaten.